Selamlar Adana, selamlar Çukurova, muhteşemsiniz.
Baba.
Gaziantep'ten geliyorum, size onların selamlarını getirdim. Acun abi merhabalar, merhabalar hepinize.
Selam.
Acun abi öncelikle benim sizlere birer tane hediyem var. Bunları kendim takdim etmek istiyorum. İzin verirseniz lütfen.
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim. Hediyeleri bir getirebilir miyiz arkadaşlar? Hiçbir sıkıntı yok, rahat olabilirsiniz. <laughs> Öncelikle centilmen bir erkek olarak Özgü Hanım'dan başlamak istiyorum.
Centilmen bir erkek olarak.
Centilmen bir erkek ol.
Şimdi siz yoğunsunuz ve genelde böyle not almanız gerekiyor. Onlar için sizlere böyle birer hediye getirdim. Sizin gibi zarif bir insana da zarif bir renk yakışır diye düşündüm.
Çok teşekkürler.
Murat abi sen farklılığın yakıştığı ender insanlardan birisin. Hani o yüzden sana da böyle bir farklı bir renk düşündüm. <laughs>
Abi bir şey soracağım. Çok iyi etmişsin de.
Abi onlar, şimdi onun açıklamasını yapacağım ben size. Onlar lazer baskı olduğu için.
Kamera gösterebilir mi onu?
<laughs> Acun
Sakal mı var?
Ne bileyim ben.
abi gömlekli görmek çok zordur. Ben bir de üzerine ceketli yakaladım. O resmini koyayım dedim onun için. Onu da şöyle bırakayım. Son olarak Eser abi siz üç adamsınız, üçünüze de yeter diye düşündüm bu.
Sağ ol kardeşim.
<laughs> Çok teşekkür ederim bu hediyeleri.
Bana bakar mısın yalnız ya? Ben böyle bir şey görmedim.
Sen sakallısın. Ben gözükmüyorum.
Sizin sakalı uzatmışlar galiba biraz Murat abi orada.
Benim ağzı da uzatmışlar galiba.
Teşekkür ederim. Hani bunlar lazer baskı olduğu için biraz el emeğidir onlar.
Hale bak.
O yüzden biraz...
Evet ya.
Yılmaz Erdoğan olmuş lan. Değil mi Yılmaz Erdoğan?
Ben mizah hediyelerle mizah yapacağını zannettim, o yüzden ben şey yaptım.
Şimdi hediyelerle ilgili şeyler var. Şimdi öncelikle
Hani dedim ki hani herhalde gösterinin bir parçası hediye vermek.
Ben de öyle düşünüyorum.
Atalay yapmıştı ya. O yüzden dokunmayayım dedim, bildiğin ajanda verdi bize.
ya şimdi şöyle bir şey, onlarla ilgili sözlerim var. Öncelikle Eser abi şimdi sen bazı sözler veriyorsun.
Buyur abi.
Sonuçta yoğunluk var, şu var var, sözleri unutuyorsun. Dedim oraya not alır.
Ne?
En azından verdiği sözleri daha dikkatli, <laughs> daha dikkatli oradan görür diye yaptım onu.
Ne? Aa, niye laf soktun oğlum bana şu an?
<laughs> Yok abi, laf sokmak değil.
Aa, tamam.
Şimdi Acun abi gösteriden sonra hakikaten sosyal medyada böyle bir güzel şeyler oldu, böyle harikasın kardeşim, sağ ol kardeşim, çok iyisin kardeşim filan.
Neyi unutmuşum ya?
Fakat görüşmeye başlayınca kimse beni sormuyor. Herkes yüz yüze görüştüğü zaman hepsi jüriyle ilgili sorular soruyorlar. Diyorlar ki Acun abi yakından da uzun mu?
Ha şimdi uzaktan kaç kere gördün, yakından boyunu merak ediyorsun yani. Böyle bir durum var. Diyorlar ki Özgün Amal gerçekten güzel mi? Dedim ulan ekranda ben güzel çıkmışım. Kendime baktım, Özgün Amal'dan bahsediyoruz burada. Murat Boz'un elini tuttun mu? Dedim göz göze de geldik. Ama kimyamız uyuşmadı, ayrıldık. <laughs>
Bir şey soracağım. Ekranda ben bile güzel çıkmışsam Özgün Amal güzel...
Hani Özgün Amal gibi bir insan nasıl güzel çıkmasın?
Hayli hayli. Tam tersi oldu ama.
Ama onlar sana ekranı sormamışlar ki. Orijinalini sormuşlar.
Hani dediler ya hani Özgün Amal gerçekten de o kadar güzel mi diye hani.
Ben bile güzel.
Demek ki orijinal...
Ben bile güzel çıkmışım hani.
Demek ki Özgün orijinali ekrandakinden daha kötü.
Özgün orijinalde de çok güzel. Aynen onu demeye çalıştım zaten abi.
He.
Ben ama bile koyunca oraya.
Ama en güzel soru Eser abiyle ilgili geldi. Dediler jüride kaç eser var?
Konuyu değiştirdi.
Dedim bir eser var maşallah, şaheser.
Gördün mü? Evet.
Ama Eser abi senin yüzünden babam bana biraz kızdı.
Ne diye?
<laughs> İlk gösteride abi babam yetişemedi beni izlemeye. Sonradan geldi. Senin tam bu eleştirdiğin noktaya geldi. Dinledi, dinledi, dinledi. Eser abin haklı dedi. Dedim 28 yıllık evladınım. Beni bir kere böyle haklı bulmadın, helal olsun dedim yani. <laughs> Babamdan biraz bahsetmek istiyorum. Babam canlı varlıklara gerçekten hani çok şekerdi ama cansız varlıklarla anlaşamıyor. Bunu nereden biliyorum? Bizim emektar bir televizyonumuz vardı abi. Babam mahkemeye gitsin, babamın mahkemeye versin, aldığı darbelerden dolayı yemin ediyorum katil, yani katil damgasını yer, hapise düşer. Ama babam fanatik bir Fenerbahçe Spor Kulübü hayrandır. Bakın altını çiziyorum. Sağ olun. Spor kulübü hayranıdır. Çünkü sadece futbol ve basketbol maçlarını izlemiyor. Yıldız erkekler kürek takımlarının maçlarını bile izliyor. Bununla da yetinmiyor, bir de kızıyor. Öyle mi çekilir o kürek? Ya şimdi baba sen Gaziantep'te büyüdün. Hayatın boyunca da hiçbir şekilde sandala binmedin. Kürek çekmeyi nereden biliyorsun?
Ah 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 hatalı.
Çok teşekkür ediyorum. Burada olmak çok güzel. Sizle olmak çok güzel.
Sağ ol, sağ ol. Turan için evet diyenler 1'e, hayır diyenler 2'ye basıyor. 1 evet, 2 hayır. Açıkçası zor bir dal, her zaman söylüyoruz. Yani zor bir dalda da açık boğuldun diyelim.
Olabilir.
Eser'e de soralım bir.
Yok Turan, çok büyük teknik bir hata. Bu ajandalarla, hani bu hediyelerle giriyorsun. Biz normalde burada hediye almıyoruz biliyorsun. Hani gösterinin bir parçası zannettik. Girdin, onlarla ilgili hiçbir şaka yapmadın ve bizim 5 dakikamızı aldın. Biz o sırada seni tanıyıp ısınıp gülecektik. Onu bu hediyelerle geçirdin. Sonra da dinlemeye mecali kalmadı insanların.
Anladım.
Orada büyük hata yaptın yani.
Anladım. Anladım.
Büyük zamanını harcadın. Toplam zaten olacağım 5 dakika sahnede. Ne hediyesi ne ajandası konuşurduk. Arkada verirdin. Keşke ya da şaka yapsaydın onlarla ilgili.
Anladım.
Fırsat kaçtı yani.
Evet, hemen seyirciden yüzdemizi alalım. Belki seyirci bizimle aynı düşünmez. İşte Turan'ın yüzdesi geliyor. Yüzde kaç evet demiş.
Turan, canını sıkma.
Çok teşekkür ediyorum.
Sen bir kere çok temiz bir arkadaşımızsın.
Çok teşekkür.
Sempatiksin de. Bu çok zor ve profesyonel bir dal. O yüzden hiç canını sıkma.
Acun abi zaten burada olmak, sizleri görmek yeterince güzel.
Sağ ol. Sağ ol.
Hepinize teşekkür ediyorum Adana. Hoşça kalın.
Hoşça kal.